Arka Sokaklar dizisini artık Kanal D İç Yapımlar çekecek. Arka Sokaklar dizisi yeni sezonda Kanal D'de seyirciyle buluşacak. Bir ekran klasiği olan polisiye diziyi Erler Film'in efsane yapımcısı Türker İnanoğlu bedelsiz olarak Kanal D İç Yapımlar'a devretmişti. Dizinin eski ekibiyle tek tek anlaşmalar yapılıyor. Özgür Ozan'ın, "Eylül'de buluşuruz" mesajının ardından dizinin Rıza babası Zafer Ergin'le Kanal D İç Yapımlar'la anlaştı. 80 yaşındaki ünlü aktör Zafer Ergin menajeriyle buluştu ve "Eski hikayenin yeni başlangıcı için Hasan kardeşimle beraberiz" mesajıyla Arka Sokaklar dizisinin ekibinde yer alacağını ilan etti. Diziyi yine usta yönetmen Orhan Oğuz çekecek ve Ozan ile Sinan Yurdakul yazacak. Arka Sokaklar'ın çekimlerinin Temmuz ortasında başlaması planlanıyor. Bununla birlikte yapım eski oyunculardan olan Alp Korkmaz ile görüşme gerçekleşecek. Geçen senelerde Erler Film Alp Korkmaz ile görüşmüştü ama kabul etmemişti çünkü oyuncunun Erler Film ile bir sorunu vardı ama artık yapım şirketi Kanal D olduğu için oyuncuya daha iyi maaş verirse ve Alp Korkmaz da dönmek isterse gelir. Gelirse nasıl gelir derseniz gizli görev senaryosu var, başka senaryolarda var, önemli olan oyuncuya bağlı. Kanal D İç Yapımlar eski kadroyu toplamaya çalışıyor, bu sezon diğer sezonlara göre daha iyi olacak. Düşman olarak da düşman karakterleri için bu sezon Soğan Cem Uçan var, Kadem karakteri ile devam ediyor. Senaristler bu sezon için daha dikkatli ve daha kaliteli senaryolar yazmaya dikkat edecekler.